Guinness Dünya Rekorlar Kitabı'na girmiş olsanız bu hangi rekoru kırmanızla alakalı olurdu?
Bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Bisiklet sürmek olurdu. En uzun bisiklette yol alan kişi olarak.
Ben saç kaynak uzmanıyım. Galiba kaynak üzere <laughs> öyle bir rekor kırardım.
Yani ne zor olursa onu geçmek isterdim. Yani kolay şeyleri sevmem.
Büyük ihtimalle sezgilerimle girmiş olurdum. Çünkü sezgilerim hepsi doğru çıkıyor. Kim kötüyse kötü dediğim an kötü oluyorlar yani. Kötü çıkıyorlar.
Yakışıklılığım falan, o tarz bir şeyden girerdim herhalde.
Yani adalet yönüm çok iyi. Herkese eşit düşünmem, herkese iyi davranmam, herkese eşit mesafede yaklaşmam. Menfaati hiçbir zaman ön planda tutmadım.
Girmiş olmak istediğim rekoru söylesem olur mu?
Olur.
Kütüphanede en çok kitabı olan kişi olarak girmeyi çok isterdim.
Fazla uyumak. <laughs> Zaten Türkler de birinci zaten uyuma konusunda. O yüzden herkes uyuyor zaten. <laughs>
Yani uzaydan, uydudan görülecek kadar, bütün dünyanın böyle alkışlayacağı kadar çok büyük bir insanla oluşturulmuş, domino taşları gibi dizilmiş bir Atatürk portresi isterdim. Bütün dünyaya onun resmini aykırmayı isterdim.
İnsanlarla çok şey yaparım, münazara yaparım. Herhalde onları kudurttuğumdan <laughs> şey yaparım, çok şey yaparım. Çünkü bir yandan sürekli atlıyorum. Onunla ilgili bir şey olurdu muhtemelen.
Yemek yemek. Kesinlikle. Çok seviyorum yemek yemeyi.
Herhalde kol güreşi olur. Çünkü ben genelde okuldayken hep kol güreşinde çok iyiydim. Büyük ihtimalle o olurdu.
Ayağımla yumurta kase koyma. Kase yumurta koyma.
Kendi çapımda insanları sevmek olabilir. Ben insanları çok seviyorum çünkü mutlu olmaları için elimden geleni yapmak için çaba sarf ediyorum.
Çok konuşmak olurdu büyük ihtimalle.
<laughs> Dünyayı en çok gezen insan olmak isterdim.
Futbol. Önceden, şimdi değil.
Bence barfix rekoru kırabilirdim.
Dünyada en çok kitap okuyan insan olmak isterdim.
Üniversite bitiren. Şu anda 9'dayım. Bir örgünden, işte 3 açıktan, 2 özelden falan 7 tanesi bitti. 3 tanesi bitiyor.
Büyük ihtimalle ben Spotify'da Taylor dakikalarım çok fazla olduğu için hani onun rekorunu kırabilirdim.
Yani ben handbol oynamayı çok severdim okul dönemimde. Onunla alakalı olsun isterdim. Bir de koşu yapardım.
Ben yüzme. Yüzmeyi çok seviyorum.
Ne bileyim, her şey olabilir de daha çok oyunla ilgili olabilir veya uyumayla.
Evet. Hangi oyunları tercih ediyorsunuz?
Oyun tercih ediyorum.
Hangi oyunu?
Ha, hangi oyun? Valorant olabilir.
Vallahi zekama güveniyorum. Zeka ile ilgili bir kategori olurdu. Hangi yoksa olurdu bir şey diyemeyeceğim ona şimdi.
Yönelimlerimiz İslam. İslam içerikli yönelimler.
İslam'a düşkünlüğünüze girebilirdiniz o zaman.
Tabii kesinlikle evet.